Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Minecraft'ta e, yeni değil e, Hardcore'daki evimi göstereceğim arkadaşlar. E, tam bir buçuk trilyon yıldır bu ev yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi size evimi göstermeye başlayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir e, evim var. Evim biraz böyle kötü durduğunun farkındayım. E, içinde de zaten pek bir şey yok. E, içinde bir kapı, bir de bu buton var. Bu buton çok özel bir buton. Butona bastığımızda böyle hop diye bir anda aşağı iniyoruz. Ve burada e, şifre sistemli bir e, yer var. Burada şifreyi yanlış girerseniz patlarsınız. Şifreyi şöyle giriyorum ve kolu indiriyorum ve aşağı iniyorum gördüğünüz gibi. Ve bundan sonra da burada başka bir kol karşılıyor bizi arkadaşlar. Bu kolda böyle oh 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 falan yapıyorum. Ee, sonra işte hiçbir işlevi yok. Yani dümdüz buradan aşağı iniyorum. Burada işkence salonum var. Yani burada ha, e, sunucumda kötü davranışlar sergileyenlere işkence ediyorum. Gördüğünüz gibi bu coin sunucumda hile kullanmış. Ona birazcık ceza veriyorum şöyle. Yani böyle. Burada diğer işkence aletlerim var. Çok fazla işkence aletim ve cızbızım var. Bu cızbız ediyorum arkadaşlar. Ee, sonra burada başka bir yer daha var. Buradan aşağı iniyoruz. Burası e, boş bir tane hazine odası. Yani bomboş, tamamen troll amaçlı kurduğum bir hapis e, şeyi var. Hazine odası var. Burada iki tane kitap kalmış. Bunları da alayım. E, işte bu, bu kadar. Şimdi e, bunları gösterdiğime göre diğer bir yere geçelim. Burada odunlar var ve bir kitaplık var. Kitapla kitaplarımızı koyup şifreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle aa, açılmadı. Şifreyi yanlış girdiğim için açılmadı arkadaşlar. Şimdi şifreyi doğru girmeye çalışalım. Şu üçünün yukarıda olması gerekiyor diye biliyorum. Bunun da herhalde ya bunun bir yeri yok. Bu üçünün yukarıda olması yetecektir zaten. Evet, gördüğünüz gibi açılmış zaten. Hızlıca aşağı atlıyorum ve asıl gerçek hazine odasına karşılıyor bizi. Burada bir sürü hazinem var. Burada bir sürü zümrütü, lapislerim, çaldığım elmaslar. Yani her şeyim var burada. Çok fazla topladım. Ve buradan dümdüz bir yol gidiyor. Buradan sağa, tekrar sağa, tekrar sağa ve tekrar sağa dönüyorum. Ve burası oturma odam. Burada hangi köye saldıracağımı planlıyorum. Saldıracağım köyleri buradan planlıyorum gördüğünüz gibi. Burada televizyonum ve oturma sandalyem var. Oturuyorum burada, düşünüyorum. Burada çalışma arkadaşı Eddie var. Ee, burada da e, Nether ve e, gerçek dünyada kullandığım zırhlar var gördüğünüz gibi. E, Nether'da kullandığım zırhı alacağım. Çünkü Nether'a bir yolculuğumuz olacak. Spoilerınızı verdim şimdiden. Evet, zırhımızı şöyle giyelim. Hiç büyüsü yok çünkü büyü masası yapmadım. Burada diğer alet edevatlarımın olduğu yer var. Gördüğünüz gibi elitrasıdır, e, şeydir budur. İşte çapa, elmas balta falan filan. Dürbünü alayım. Dürbün işimize yarayabilir. Burada da gene aynı şekilde su kovası, eğer ve altmış dört tane saat var. Ee, altmış dört tane saati nasıl aldığımı sorgulamayın. Ve burada da bir e, iskele var. İskeleden yukarı çıkıyoruz. Ve yukarı çıktığımızda bizi ne karşılayacak çok merak ediyorum şu anda. Evet, yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Yavaş yavaş dediğimde ya ben çıkarken sen de bir abone olup like atıp yorum yazıp bu video nereden geldiğini söyleyebilirsin. Burada da bir yani deniz manzarası var. Evet, yukarı çıktım ve buradan Nether portalı ve burada evcilleştirdiğim Wither arkadaşım Tony var. Buna Tony Stark'ın adını verdim çünkü Tony Stark'ı çok seviyorum arkadaşlar. Ve şimdi buradan Nether'a gidiyoruz. Nether'a bir yolculuğumuz olacak. Nether'da hiçbir şey yok aslında Nether'da ama biz gene de gidelim. Burada e, eğlence amaçlı kurduğum bir şey var. Burada Ryan Gosling gibi böyle hareketler yapıyorum. E, de biraz kötü sürdüğümün farkındayım. Şimdi Nether'a şöyle hızlıca bir girelim. Nether'dan Nether'a. Evet, şimdi girdik. Farklı bir e, yer dünyasındayız. Burada bir mekan var gördüğünüz gibi. Bir yere giden bir yol. Buradan dümdüz gidiyoruz. Burası arkadaşlar gizli bir hapishane gibi bir yer. Cezalandırdığım, e, sunucunda hile yapan, işte insanları kışkırtan, kötü davranan e, ya da bana küfreden insanları buraya atıyorum. Yani gördüğünüz gibi üç tane zenci, yani beyefendiler var burada. Bunlar hile yaptıkları için burada tutuyorum. Şimdi geri yukarı çıkalım. Evet, şimdi buradan geri gidelim. Şunu kırayım öncelikle. Bu tekneyi geri almam gerekiyor. Yoksa çok uzun sürecek. Ee, bunu hızlıca şöyle kıralım. Tamam, kırdık. Hızlıca tekrar Ryan Gosling oluyoruz. Vın diye gittik. Evet, geldik. Hızlı. Çok kısa sürüyor gidip gelmem. Yani eğlenceli olsun diye böyle yaptım. Evet, şimdi normal dünyaya dönüyoruz ve burada havaya fişek standım var. Size bunu göstermedim. Şimdi havaya fişek standımı göstereceğim. Yani hiçbir olayı yok. Sadece havaya fişek, yani atıyorsunuz böyle bas. Şey yani bu şalterle çekince havaya fişek atıyor. Yani hiçbir özellikleri yok. Öyle fazladan havaya fişek buldum. Yani böyle bir şey yapayım dedim yani. Evde dışarıdan gözüküyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi e, aşağı inip elektramı alıp buradan bir uçuşa geçeceğim. Ee, evet, şöyle bir etrafı daha, manzarayı daha göstereyim gördüğünüz gibi. Ee, şimdi elektrayı alıp geleyim hemen hızlısından.
P M P M P M P M P M P M P M P L P P P P P P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M P M.
Evet, şimdi hızlıca girip buradan elektramızı alalım. Ee, elektrayı alalım ve haritamızı alalım. Haritamızı alalım. Ee, buradan su kovasını da alayım. Su kovası belki lazım olur diye. Hızlıca geri yukarı çıkalım. Hızlı bir şekilde.
Ben çıkarken sen abone olmayı unutmuyorsun tabii ki de. Evet, çıktık ee, şimdi. Öncelikle benim biraz havai fişek almam gerekiyor. Havai fişek almamışım. Havai fişeklerimizi buradan toplayalım. Yani, ya altmış dört tane yetecektir zaten. Ee, şimdi buradan uçuşa geçeceğim. Öncelikle elektramızı bir takalım. Evet, şimdi uçuşa geçeceğim. Yere indim çünkü daha az önce düşmüştüm. Şimdi ah çarptık ama boş verin. Şimdi biraz şöyle uçalım. E, yere inmeye çalışacağım arkadaşlar. E, tamam şimdi iniş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tony Stark'ın yanına indik. Ee, bu Tony Stark'ın buradan çıkmam gerekiyor, yoksa beni çok fena dövecek. Ee, dürbünle biraz etrafa bakalım. Evet, burada bir creeper var.